Merhaba arkadaşlar. Çilekli pasta yapacağım. Çilekli yani çilekli torte. Pişirmeden hazır pasta yapacağım daha doğrusu. Bir tane kekimiz var. Bir de çileklerimiz var. Ben yarım kilo almışım. Bir de yazdan yapmıştım kiraz konservesi. Kiraz kompostodur aslında. Bundan da üzerini sosunu yapacağım. Bunlar da e, jel, jelatin yani meyve jelatini bununla pişireceğim. Yapılışını gösteririm. Bilenler biliyor ama Türkiye'deki arkadaşlar için belki enteresan olur. Çilekleri önce ikiye, sonra da böyle dörde bölüyorum. Evet, böyle tamamlayalım. Evet, biraz büyüklerin dışına, sonra da içerisini dolduracağım. Bir sıra, sıra sıra böyle dizeceğiz onu. Çileğin de zamanı değil ama bu hafta marketlerde ucuz gelmişti. Uygundu fiyatı yani. Yapalım, yiyelim dedik. Evet, şimdi toz jelatinlerimi kullanacağım. Bunlar bir paketine iki yüz elli gram su, su gidiyor yani sıvı. Aslında bir tane yeter de ben fazla şeyli seviyorum. Jelatini diye iki tane koyuyorum onda. İyi oluyor yani iki tanesi. Evet. Bu konservemizi de koyacağız. iki yüz elli gram. Bir pakete iki yüz elli gram su. Süzelim. Gerisini aslında suyla dolduracağım. Tamamlayacağım. Bu yeter onda. Renk, renk verecek onda aslında şey değil. Rengini kırmızı olsun diyedir. iki yüz elli, evet. Bir daha da koyacağım onda. Tam bir daha koymayayım da ayarlarım onu. Katılığın. Bir, evet. sıfır on beş. İki kaşık da şeker. Çileklerimiz şekersiz, iki kaşık şeker koydum da. Bunu pişireceğim şimdi. Evet arkadaşlar, pişirdim onu. dört yüz gram suya iki paket kullandım. Aslında bu çilekli pastayı aslında şimdi kıştır, kış meyveleriyle de yapabilirsiniz. E, kivilan, mandalinalan, portakal. Böyle kırmızı sos da koymanıza gerek yok. E, beyaz da olabilir. Eğer jelatinizi pişirirken limon sıkın onda, şeker, limon, beyaz bir sosunuz olur. Onu, onu kullanın. İlla da kırmızıya gerek yok ama çilek diye ben kırmızı koydum. Aslında bunu beyaz da koyuyorlar. Tam çilekler altına gözüksün diye. Evet, aralarına girsin diye böyle ara ara her yerine.
Dökeyim. Evet, pastamız yan tarafta soğusun. Şimdi bunda onunla yemek için hmm, sahne yüzde otuz yağ içerir. Yani bu kaymak. Bunu çırpacağız. Başka bir şey yok onda. Sırf kaymak. Yüzde otuz yağ içeriyor. Çiğ süt kaymağı. Bunu çırpacağız. Şöyle sahne yapacağız. İki kaşık da şeker koyalım. Bir kaşık yeter. Bir kaşık şeker. Evet. Bir kaşık da şeker. Köpük yapacağız. Evet. Bunu da yaptık. Evet. Bu kaymağın, evet, kaymak bulamazsanız krem şanti ya da vanilyalı dondurma da alternatiftir yani. Güzel olur. Evet arkadaşlar, bir iki saat dinlendir. Ben dinlendirmedim onu. Göstermek için telefonumu kapatacağım yani. Çekim bitireceğim. Böyle servis yapabilirsiniz. Herkese afiyet olsun.